Azze Bint-i Ebi Leheb. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası ve azılı düşmanı Ebu Leheb'in kızıdır. Mekke'de doğdu. Ancak hangi tarihte doğduğu kesin belli değildir. Nesep ve soyu şöyledir. Azze binti Ebu Leheb, onun asıl ismi Abdüluzza bin Abdülmuttalip bin Haşim el-Kureyşi el-Haşimi'dir. Annesi ise Ümmü Cemil Avra binti Harp bin Ümeyye bin Abdişems, bu kadın meşhur Ebu Süfyan'ın kız kardeşidir. Babası Kur'an'da ismiyle zemmedilen meşhur Ebu Leheb'tir. Tebbet suresinde babası ve annesi her ikisi birlikte kötü biçimde anlatılmıştır. Azze bint-i Ebi Leheb hayatı boyunca Resulullah'a düşmanlık eden, kendisi ve karısı aleyhinde müstakil bir sure inen kimselerin kızları olmasına rağmen İslamiyet'i kardeşleriyle birlikte Mekke fethinden sonra kabul etti. Azze bint-i Ebi Leheb, Evfa bin Hakim bin Ümeyye bin Harise ile evliydi. Bu evlilikten Ubeyde, Said ve İbrahim adlarında 3 tane oğulları vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat eden mümine kadınlar arasında yer alan Azze radıyallahu anh, Medine'ye hicret edemedi. Amcası oğlu ve alemlere rahmet olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yakınında doya doya yaşayamadı. Azze bint Ebi Leheb hangi yılda vefat etti bilemiyoruz. Ancak Mekke'de vefat ettiği ve kabrinin Mekke'de Cennetül Mualla'da olduğu söylenir. Bu hanımefendi sahabiye hakkında fazla bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.